Merhabalar, bu bölümümüzde son yirmi yılın en beğenilen beş Türk filminden bahsedeceğiz. Bu filmler kullanıcı oylarının baz alındığı I M D B nokta com'un sıralamasına göre. Yanılgı olmaması için de en az otuz bin ve üzeri oy almış filmler bu listeye dahil. İyi seyirler. beş. Kış Uykusu. Kış Uykusu, Nuri Bilge Ceylan tarafından yönetilmiş iki bin on dört yapımı film. Film iki bin on dört Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazanmıştır. Filmin ilk gösterimi festival kapsamında on altı Mayıs iki bin on dörtte yapılmıştır. Yönetmenliğini Yılmaz Güney'in yaptığı Yolun ardından Altın Palmiye kazanan ikinci Türk filmidir. I M D B listesinde kırk bin oyla sekiz nokta bir puan almıştır. Filmin konusundan bahsedecek olursak, Aydın emekli bir tiyatrocudur. Oyunculuğu bıraktıktan sonra Kapadokya'ya babasından yadigar kalan butik oteli işletmek için geri döner. Aydın o günden sonra başlayan Kış Uykusu, bu gözlerden ırak otelin içerisindeki gündelikleriyle kah yerel bir gazeteye köşe yazıları yazarak, kah her zaman niyetlendiği ancak bir türlü başlayamadığı tiyatro tarihi kitabını yazmayı düşünerek geçer. Tüm bu süreçte hayatında iki kadın vardır. Kendisine her anlamda uzak ve soğuk davranan genç karısı Nihal ve boşandıktan sonra yanlarına taşınan kız kardeşi Necla. Kışın bastırması ve artan kar yağışı bu küçük taşrada en çok Aydın'ın sinirlerine dokunur ve onu uzaklara gitmeye teşvik eder. dört. yedinci Koğuştaki Mucize. yedinci Koğuştaki Mucize, Mehmet Ada Öztekin'in yönetmenliğini, Aras Bulut İynemli, Nisa Sofya Aksongur'un başrolünü paylaştığı iki bin on dokuz yapımı drama filmi. Güney Kore yapımı Miracle in Cell No seven'dan uyarlanmıştır. iki bin on dokuz yılında Türkiye'de en çok izlenen film olmuştur. Türkiye'nin en çok hasılat yapan filmidir. I M D B listesinde otuz yedi bin oyla sekiz nokta iki puan almıştır. Filmin konusundan bahsedecek olursak, yedi yaşındaki kızıyla aynı zeka yaşına sahip bir babanın adalet arayışını konu ediyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında bir Ege kasabasında küçük bir kız ölür. Ölen küçük kız sıkı yönetim komutanının kızıdır ve onun ölümünün sorumlusu olarak babaannesiyle yaşayan ve yedi yaşında bir kızı olan Memo görülür. Memo her ne kadar suçsuz olduğunu anlatsa da kimse ona inanmaz. İdam cezasına çarptırılan Memo'nun yakınları adaletin sağlanması için uğraşırken Memo ve kızı Ova'nın tek istediği birbirlerine kavuşabilmektir. Memo bir mucize gerçekleşip idam cezasından kurtulabilecek midir? üç. Babam ve Oğlum. Babam ve Oğlum iki bin beş yapımı bir Çağan Irmak filmi. Filmin senaryosunda Çağan Irmak yazdı. Film Uluslararası İstanbul Film Festivali'nde en iyi film, en iyi erkek oyuncu ve en iyi kadın oyuncu ödüllerini kazandı. Filmin konusundan bahsedecek olursak, Babam ve Oğlum'da on iki Eylül darbesinin yıktığı hayatlardan birinde yetişmektedir Küçük Deniz. Annesini henüz doğmadan önce kaybetmiş, bir gazetede yazar olarak çalışan babası tarafından mütevazi bir evde yetiştirilmiştir. Babası dışında tanıdığı tek bir akrabası bile yoktur. Ta ki babası Sadık bir gün Deniz'i şaşırtacak bir haberle gelene kadar. Deniz artık babasıyla birlikte hiç görmediği dedesinin yanında küçük bir kasabada yaşayacaktır. Köye vardıklarında Sadık yıllar önce küstüğü babasını ilk kez görüyordur.
Aralarındaki bu küskünlük kolay kolay geçecek cinsten bir durum değildir. Sadık'ın dönüş sebebini anlamlandıramayan aile bir yandan çok mutluyken diğer yandan tedirgindir de. Zamanla Deniz bu hiç görmediği ailesine alışırken ve her şey düzelmeye başlamışken yaşanan bir dram herkesi derinden etkileyecektir. iki. Ayla. Ayla iki bin on yedi çıkışlı Türkiye ve Güney Kore ortak yapımı sinema filmi. bin dokuz yüz elli yılında başlayan Kore Savaşı sırasında yaşanan gerçek bir hikayeden uyarlanan filmin çekimlerine iki bin on altı yılında başlandı. Çekimler Türkiye'de ve Güney Kore'de gerçekleştirildi. Kore Savaşı sırasında Astsubay Kıdemli Başçavuş Süleyman Dilbirliği ile Koreli Iunya Kim'in gerçek yaşananlardan esinlenerek sinemaya uyarlanan filmidir. Ayla, dört Mart iki bin on sekiz tarihinde düzenlenen doksanıncı Akademi Ödülleri'nin yabancı dilde en iyi film ödül kategorisinde yarışmak üzere Türkiye'nin aday adayı oldu. Ancak yapılan eleme sonrası aday olamadı. Yapımcı Mustafa Uslu, Ayla filminin Oscar ödüllerinde son dört saate kadar sekizinci sırada olduğunu ve bu sırada kendisinden bir konuşma yapmasının istendiğini belirterek, "Eğer ben o konuşmayı yapsaydım biz Oscar'ı almıştık. Ama ben hayatım boyunca ne bayrağıma, ne vatanıma, ne milletime asla ihanet etmem, kötü bir şey söylemem" dedi. bir. Dağ iki. Dağ iki yönetmenliğini ve senaristliğini Alper Çağlar'ın yaptığı iki bin on altı yapımı aksiyon, savaş ve dram filmidir. iki bin on ikide vizyona giren Dağ filminin devamıdır. Filmde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden alınan özel izinle gerçek ve Türkiye üretimli milli silahlar ve zırhlı askeri kara araçları kullanılmıştır. Türkiye'de üç milyon altı yüz bin kişi tarafından seyredilerek iki bin on altı yılının en çok izlenen filmi olmuştur. Teröristlerin elinden kurtulmayı başaran iki arkadaş Oğuz ve Bekir, altı yıl sonra özel bir görev için Özel Kuvvetler sekizinci Muharebe Arama Kurtarma Timine katılır. Timin özel görevi ise Kuzey Irak'ta bir terör örgütü tarafından kaçırılan gazeteci Ceyda Balaban'ı kurtarmaktır. Ancak bu sefer düşman geçmişteki gibi bir tane değildir.
Önemli olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam. Bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz.
Muharebe arama kurtarmanın karşısında bu acımasız coğrafyada birbirleriyle çatışan birden fazla kuvvet vardır ve işler bu sefer hiç olmadığı kadar zordur. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni içeriklerle görüşmek üzere, hoşça kalın.
İşte böyle amına koyayım.